Sevgili seyircilerimiz, Simav Belediyesi'ne bağlı zabıta ekipleri Ramazan ayı ile birlikte üretilen pideler için ilçede faaliyet gösteren sekiz fırına şok baskın düzenledi. Akşam saatlerinde gerçekleşen şok baskın fırıncıları heyecanlandırırken pide almak için kuyruğa giren tüketicileri de sevindirdi. Ramazan pidesi ve ekmeklerin gramajlarını kontrol eden Simav Belediyesi zabıta ekipleri eksik gramajla pide ve ekmek üreten dört fırına uyarı cezası verdi. Simav Belediyesi Zabıta Müdürü Selahattin Demirel, ilk denetimde eksik gramajlı pide üreten işletmelerin sahip ve yöneticilerine uyarılarda bulunduklarını, ikinci denetimde aynı manzara ile karşılaştıkları takdirde ağır ceza işlem uygulayacaklarını söyledi. SİMAV'da üç yüz elli gram pidenin bir T L'den satışa sunulduğuna vurgu yapan Demirel, eksik gramaj hususunda kimseye taviz vermeyeceklerini ve vatandaşın hakkını sonuna kadar korumaya devam edeceklerini bildirdi. Denetim esnasında ekiplerin ayrıca imalathanelerdeki çevre temizliği hususlarında incelemelerde bulunduğunu dile getiren Demirel, on bir ayın sultanı Ramazan ayının şirin ilçemiz Simav'da en iyi bir şekilde geçmesi için uyguladığımız denetimlerimiz devam edecek. Bugün yaptığımız ilk denetimde eksik gramaj ve temizlik hususlarında işletme sahiplerine uyarılarda bulunduk. İkinci denetimimizde aynı manzara ile karşılaştığımız takdirde ağır ceza işlem uygulayacağız şeklinde konuştu.
Bugün yaptığımız denetimlerde toplam beş fırını denetledik. Olması gereken pide gramaj miktarı üç yüz elli gram. Fırınlarımızda herhangi bir soruna rastlamadık. Bundan sonra da denetimlerimiz devam edecek. Ee, sorun rastladığımız takdirde ceza işlem uygulayacağız. Herkese hayırlı Ramazanlar dilerim.
Belediye zabıta ekiplerine teşekkür ederiz. Denetlemelerinden dolayı gönül rahatlığı ile pidelerimizi yiyoruz.